Turkuaz TV'den iyi günler sevgili izleyiciler. Ben sunucunuz Arda Berber. Turkuaz TV olarak Cumhuriyet Bayramınızı kutluyor, birlik beraberlikle, coşkuyla, huzur ve mutlulukla kutlayacağımız nice güzel bayramlar diliyoruz. Cumhuriyetimizin 99. yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ve arkadaşlarını saygı ve minnetle anıyoruz.
En büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Değerli izleyiciler, Cumhuriyetimizin 99. yılı Kanada'da çeşitli etkinliklerle coşku ile kutlanıyor. Covid dolayısıyla geçtiğimiz 2 yıl boyunca yapılamayan etkinlikler, kısıtlamaların kalkmasıyla birlikte bu sene daha fazla coşku ve katılımla gerçekleşiyor. Cumhuriyetimizin 99. yıl kutlamaları Toronto'da Queen's Park, Markham ve Mississauga'da yapılan bayrak çekme törenleriyle başladı. Queen's Park'taki törene Toronto Başkonsolosluğumuz ve kalabalık bir vatandaş topluluğu dışında Ontario Eyalet Meclisi'nde temsil edilen siyasi partilerin milletvekilleri de katıldı.
The Honorable Ted Arnott, Speaker of the Legislative Assembly of Ontario, the Honorable Kaleed Rasheed, Minister of Public and Business Service Delivery of Ontario, Honorable Michael Tibollo, Associate Minister of Mental Health and Addictions, esteemed members of the Ontario Legislative Assembly, my dear colleagues, Consuls General, members of the Consular Corps, distinguished members of the Turkish community in Toronto, dear friends of Turkey. Today, we are celebrating with great joy and pride the 99th anniversary of the proclamation of the Republic of Turkey by the Turkish Grand National Assembly on October 29, 1923. Thank you all for honoring us with your presence today. We feel privileged and honored to get together and celebrate our Republic Day at Queen's Park. Happy Republic Day.
Şafaklarda yüzer alsancak, sönmeden yıldızın üstünde sönmez olacak o.
We are joined here this afternoon on behalf of the Government of Ontario, and I have greetings on behalf of Premier Ford, which I'll be reading. So his greetings are perfect. Okay, I am about to screw up here, and I apologize <laughs> for that. I want to extend warm greetings to our Turkish Canadian community as you mark the 99th anniversary of the proclamation of the Republic of Turkey. The birth of the Turkish Republic was the result of the people's struggle for a modern democratic state. The people of Ontario are pleased to join you in marking this important day. I want to acknowledge the many contributions of Ontarians who have roots in Turkey. Your long-standing presence has strengthened our cultural, economic, and diplomatic bonds and helped build this great province. Best wishes for a memorable celebration. Signed, the Honorable Premier Doug Ford.
Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. Benim adım Chris Glover. Spadina Fort York Eyalet Meclisi üyesiyim. 2002 yılında İstanbul'da öğretmendim. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Yeah. So, my name is Chris Glover. I'm the Member of Provincial Parliament for Spadina Fort York. I was a teacher in Istanbul from 2000 to 2001, and I am forever indebted to the people of Turkey for the incredible hospitality that they gave to me, my wife, and my young children at that time. My son was 3 and my daughter was 5, and many was the time that I was out with the children and people helped to carry the stroller or some bags or lent me their cell phones so I could call home, and helping with the children when they were upset. So thank you to the people of Turkey for all of the hospitality that you showed my family 20 years ago.
And it's really my pleasure to be here today to commemorate the Republic Day of Turkey. I want to thank the Federation of Canadian Turkish Associations for helping to make this event possible. The work that you do to represent your member associations and the thousands of Canadians of Turkish origin from right across this country is extremely important.
Youth in Turkey and here in Canada would benefit from the engagement of their respective communities. Empowering youth with the necessary skill sets to engage with their communities allows them to develop themselves and prepare for the future.
We also have Chile.
Fernando Morales.
And Fernando Morales,
We also have Chile,
Chile.
who is the Consul General of Chile. Anyone else?
No more, no more.
Ghana as well.
Bayrak çekme töreninin ardından Toronto'da faaliyet gösteren Türk dernekleri tarafından bir resepsiyon verildi. Dün akşam Toronto Riviera Park'ta Türk Kültür ve Folklor Derneği tarafından organize edilen Cumhuriyet Balosu'nda Toronto'da yaşayan toplum üyelerimiz Cumhuriyetimizin 99. yılını coşkuyla kutladılar. Toronto Başkonsolosumuz Sayın Sinem Mingan yaptığı konuşmada Cumhuriyetimizin değerlerine dikkat çekti ve vatandaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı. Toronto'da yapılacak olan bir başka Cumhuriyet Bayramı kutlama etkinliği ise yarın saat 2.30-4.30 saatleri arasında Northern District Library'de gerçekleştirilecek. Türk Toplum Merkezi tarafından yapılacak olan Atatürk'ü anma ve Cumhuriyet Bayramı kutlaması etkinliğine tüm vatandaşlarımız davetlidir. Cumhuriyetimizin 99. yılının Kanada'daki kutlama etkinlikleri önümüzdeki günlerde Ottawa'daki Büyükelçiliğimiz ve Toronto'daki Başkonsolosluğumuz tarafından verilen resepsiyonlarla devam edecek. Cumhuriyetimizin 99. yılı kutlama etkinlikleriyle ilgili görüntülerimizi önümüzdeki haftaki yayınımızda sizlere sunacağız. Konya Ticaret Odası'na bağlı otomotiv yedek parça üreticileri 16-21 Ekim tarihleri arasında Kanada'yı ziyaret ederek Toronto ve Montreal'de Kanadalı firmalarla birebir iş görüşmeleri gerçekleştirdiler. Konya Ticaret Odası'nın Kanada'ya yapmış olduğu ziyaret sırasında Toronto Başkonsolosumuz Sayın Sinem Mingan, Montreal Başkonsolosumuz Sayın Sencer Yöndem, Toronto Ticaret Ateşesi Sayın Ahmet Necati Karışman, Ottawa Ticaret Baş Müşaviri Sayın Hakan Akgün de yapılan toplantı ve etkinlikleri bizzat takip ettiler. Birebir görüşmeler ve tanıtım toplantıları dışında Kanada'daki fabrikaları da gezen Konya Ticaret Odası üyeleri Kanada'da yaptıkları görüşmelerden memnun olduklarını ve olumlu duygularla ayrıldıklarını söylediler. Değerli izleyicilerimiz, daha az silah, daha güvenli topluluklar demektir. 21 Ekim tarihinde yürürlüğe giren kanun ile Kanada'da bireysel silah alım ve satımı yasaklandı.
From today forward, it is no longer legal to buy, sell, or transfer a handgun in Canada.
Silah alım satımının yasaklanmasını ahlaki bir görev olduğunu söyleyen Başbakan Justin Trudeau, süpermarkete, okula ya da bir başka yere giderken güven içinde olmaları gerektiğini vurguladı. Kanada'da bireysel silahlanmanın yasaklanması 2017'de Quebec'te bir camide 6 kişinin hayatını kaybettiği ve 19 kişinin yaralandığı saldırı ve ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletindeki bir okulda düzenlenen silahlı saldırıda 21 kişinin hayatını kaybetmesinden sonra gündeme gelmişti. Ontario hükümeti COVID-19 öğrenim kesintilerinden sonra öğrencileri desteklemeye yardımcı olma planının bir parçası olarak çocuk başına 200 ila 250 dolar arası ödeme yapılacağını açıkladı. Hükümet, ödemelerin öğrencilerin öğrenimini geliştiren ek ders destekleri ve malzemeleri için olduğunu belirterek 18 yaşına kadar okula giden çocukları olan veya 21 yaşına kadar özel eğitime ihtiyacı olan okul çağındaki çocuk sahibi ebeveynlerin ödeme için başvuru yapabileceklerini söyledi. Efendim, reklamlardan sonra yine birlikte olacağız. Sayın seyircilerimiz, fosil yakıtlı, karbon kaynaklı yakıt tüketen taşıtların kullanılmasının özellikle büyük kentlerde emisyonu ve karbon ayak izini artırıyor olması ve çevreye verdiği zarar artık herkes tarafından bilinen bir gerçek. Bu sebeple birçok yönetim alternatif ulaşım sistemleri üzerinde araştırmalar ve uygulamalar yapıyor. Alternatif ulaşım sistemleri arasında en yaygın ve en düşük maliyetli çözümlerin başında ise bisiklet ulaşımı geliyor. Toronto dahil dünyanın pek çok şehrinde belediyeler bisiklet kullanımını yaygınlaştırmak için bisiklet parkları ve özel bisiklet yolları gibi uygulamaları hayata geçiriyorlar. Turkuaz TV kurucularımızdan ve 20 yıllık yayın yönetmeni arkadaşımız Cüneyt Birol da bu önemli konuya Galeri Pro'da açtığı fotoğraf sergisiyle dikkat çekiyor. Bicycle Diaries, Bisiklet Günlükleri adıyla 7/24 ziyarete açık olan sergide Cüneyt Birol'un park etmiş veya hareket halindeki bisikletler ve bisikletler üzerindeki detaylardan oluşan fotoğrafları yer alıyor. Cüneyt Birol'un bir Kopenhag gezisi sırasında şehirde çok sayıda bisiklet görmesiyle başlayan bisiklet fotoğraflama serüveni daha sonra gezdiği tüm şehirlerde devam etmiş.
Sergiyi galeri.pro/CüneytBirol web adresinden ziyaret edebilirsiniz. Sevgili seyircilerimiz, dünyaca ünlü besteci piyanist Fazıl Say, Ekim ayında başladığı Kuzey Amerika turnesine devam ediyor. Fazıl Say, Chicago'dan başladığı turne kapsamında Vancouver'dan sonra 6 Kasım'da Toronto'da konser verecek. Fazıl Say Toronto konseri biletlerinin satışı internet üzerinden devam ediyor.
Efendim, bir programımızın daha sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi info@turkuaz.ca e-posta adresinden bize ulaştırabilir ve Kanada'nın neresinde olursanız olun Turkuaz TV gönüllüsü olmak için bizimle irtibat kurabilirsiniz. Ayrıca Turkuaz TV'yi Instagram ve Facebook üzerinden takip edebilir, YouTube kanalımıza üye olarak geçmiş programlarımızı ve canlı yayınlarımızı izleyebilirsiniz. Cumhuriyetimizin 99. yılında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü "Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz" sözünü hatırlayarak bir kez daha saygı ve minnetle anıyoruz. Kanada'daki toplumumuzun, ana vatanımızda ve dünyanın her yerindeki vatandaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Cumhuriyetimizin 99. yılı kutlu olsun. Hoşçakalın efendim.
Ne mutlu Türk'üm diyene.